Arkadaşlar selamünaleyküm. Size bugün yem bezelyesi e, ve buğday karışımını nasıl ektiğimi tarlaya onu göstermek için bu videoyu çekiyorum. E, bugün otuz bir Ekim, Ekim ayın son günü. Havalar soğudu, şapkaları giydik ve tarlamıza bugün bezelyemizi ekiyoruz. Şimdi e, ben bu tarlaya daha önce mısır ekmiştim. Mısır silajı yaptık, kaldırdık. Ondan sonra derin bir sürüm yaptım. Sürdükten sonra taban gübresini ben fırfırla bu tarlaya e, serptim. Ondan sonra rotatiller veya rotivatör dediğimiz e, makine ekipmanıyla bu tarlayı düzelttik. Şimdi ekime geldi sıra. E, taban gübresi atılmış halde olduğu için ben iki karışım olarak yem bezelyesini ekiyorum. Yem bezelyesiyle kılçıksız buğday kullanıyorum. Ee, şimdi mibzerimize yem bezelyesini şurada gübre haznesi var. Bu e, mibzerleri kullananlar bilirler. Ben buraya gübre değil yem bezelyesini koydum. Şu tarafta da tohum haznesine de buğdayımızı koyduk. Şimdi buğdayın ayarı kolay. O zaten üzerinde yazanı e, ayarını yaparsanız o şekilde e, istediğiniz kilogramı atar. Biz buraya e, yaklaşık beş altı kilo buğday kullanıyoruz dekara. Yem bezelyesi de on iki kilo yem bezelyesi kullanıyoruz. Şimdi ayarını, yem bezelyesinin ayarını yapmak biraz zor normalde. Ee, ama bezelyemizin taneleri biraz küçük olduğundan dolayı e, demin ayarını yaptık. Bizim ayarımız aşağı yukarı gübrenin ayarı oluyor. Şimdi burada ayar listesi var. Burada kaç dişle attığımızı göstereyim ben size. Görebiliyorsanız. Burada on iki dişe ayarlandı bu. on iki dişte de on bir nokta altı kilo olarak gösteriyor. Ama aşağı yukarı on iki kilo atacağını tahmin ediyoruz. Çünkü denemeler yaptık az önce. E, ayarı o şekilde oluyor. Yani işin açıkçası e, kolay bir yöntem diyebiliriz. Hani biliyorsunuz bu karışım yapanlar var. Karışım yapan arkadaşlar var. Üçlü, dörtlü, beşli karışım yapanlar var. Şimdi karıştırmak çok uzun zaman alıyor.
E, iş gücü. E, ondan sonra atması da, yani tarlaya ekimi de zor oluyor. O yüzden ben böyle bir yol seçtim. E, geçen sene de bu şekilde ektim. Bu sene de bu şekilde ekiyoruz. Memnunum. Yani tavsiye ederim. Şimdi hazır karışım olarak alırsanız tabii maliyeti biraz daha yüksek oluyor ama daha kolay oluyor. Ee, direkt döküyorsunuz hazır karışımları. Ekiyorsunuz. Tabii ayarını siz ayarlamanız gerekiyor. Bu kaç diş dişi ayarlanacağını. O şekilde ekersiniz. Ben bugün bunu ekiyorum. Ee, inşallah bereketli olur. Ee, tüm hayvancı, çiftçi arkadaşlara da bereketli bir sezon diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.